XO, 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 XO. Anam lan belim gitti. Neden? Ama tamam. Tamam iyiyim. XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda.
Zıplama oyunu oynuyoruz. Yuhu.
Ulan Rıfkı var ya bak bu çok eğlenceli olacak. Hissediyorum.
Bence abi bence. Baksana daha şimdiden zıplama gücümüz 115 oldu bile.
Oha evet lan Rıfkı. XO ailesi şu anda Roblox'ta o kadar güzel bir oyundayız ki her saniye zıplama gücümüz artıyor. Mesela şu an bak böyle zıplıyoruz. Üf bayağı zıplıyoruz lan Rıfkı.
Evet abi çok fena çok.
Ve buradaki XO ailesi bakın devasa kuleyi çıkmaya çalışacağız. En üstüne kadar. Şunun yüksekliğine bakın XO ailesi, resmen gökdelen gibi yüksek bir kule. Ve buna çıkmak neredeyse imkansız değil mi Rıfkı?
Bize imkansız diye bir şey yoktur kardeş.
Ulan artiste bak. Rıfkı bak şuna parlıyor böyle yeşil yeşil.
Alalım abi.
Aldık bakayım ne oluyor? Hop. Aha artı 10 zıplama gücü geldi. Gördün mü Rıfkı?
Çok güzel abi, zıplayışımız 200 oldu neredeyse.
Evet lan Rıfkı baksana şuna bayağı yaklaştı 200'e. Zıplaya zıplaya bütün duvarları geçiyoruz buradaki bak hop turuncuyu geçtik. Başka mallar da bak zıplamaya çalışıyor görüyor musun Rıfkı? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
Ne zıplamaya çalışıyoruz, çok zor.
Heh zor mu? Siz şunu izleyin bakalım. Boing.
Lan Rıfkı çıkamıyoruz buradan.
Abi gücümüz yetmiyor.
Dur bakayım üstteki çubuğu eğer doldurursak daha çok zıplıyoruz. Gördün mü?
Gördüm abi, mükemmel.
Ulan Rıfkı bak dur. Acaba şu mor duvara çıkabilecek miyiz? Çok zor çıkmak ya.
Evet abi mavi duvar çok yüksekmiş ya, hop.
Of Rıfkı mükemmel çıktık lan vallahi çıktı bak. O barı eğer doldursak XO ailesi o zaman ani bir zıplayış gücümüz artıyor. Boing diye zıplıyoruz. Şu an 250 oldu bile.
Çok güçlüyüz çok. Manyak zıplıyoruz.
Evet ya Rıfkı bak. Yandaki Ezi'ye bak o da zıplıyor. Bir de üstünde peti var.
He he peti var çıkamıyor. Lan senin petin bile yok, sen ne konuşuyorsun?
Ya Rıfkı.
Petimiz yok diye bize artistlik yapıyor. Biz çıktık o çıkamadı hala ezik.
Ne var yani bizim petimiz yoksa? Biz de alırız değil mi abi?
Tabi oğlum alırız. Niye almayalım ya? Hele bir şu duvara çıkalım da Rıfkı bu ne böyle ya? Ne kadar yüksek yuh. Oha. Rıfkı bak adamın 3 tane peti var gördün mü?
Haha ezikler bay bay.
Ulan 3 tane pet almış zıplar tabi yukarıya kadar. Hop hadi bakayım Rıfkı. Of güzel ya. O bara ekstralisi doldurduğumuz anda zıplıyoruz. Çok güzel oluyor. Rıfkı oğlum şu an bayağı yukarıdayız. Ya aşağı düşersek.
Yok abi ne düşeceğiz ya? Ana!
Lan Rıfkı oğlum niye düştük ya? Ama Rıfkı. Of Rıfkı düşünce yeri kırdın lan.
Çok güçlüyüm abi o yüzdendir.
Manyaksın. Oha Rıfkı ne zıplıyorsunuz lan? Oo süper süper. Alalım Rıfkı şu güçleri. Çok iyi. Şu an Rıfkı şimdi madem yerdeyiz. Bir zıpla bakayım senin gücünü görelim.
Zıplayayım abi.
Hop. Uf. Oha XO şuna bakın. Tek zıplayışta resmen nereye gidiyoruz? Uf uzaya uçuyoruz lan Rıfkı. Manyak zıplıyoruz ha. Bence bu duvara şu an çok hızlı çıkarız Rıfkı. Hadi bakayım.
Bence de abi. Yuhu.
Mükemmel Rıfkı. Aha güç aldık. Beleş artı 15 zıplama gücü. Daha hızlı Rıfkı. Of. Oha. Tek seferde iki duvar geçtik. Hadi bakayım Rıfkı. XO ailesi bakın buradaki upuzun duvara çıkıyoruz yani çok korkunç, çok yüksek. Vallahi korkuyoruz Rıfkı'yla değil mi Rıfkı?
En tek sahnesi alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu sayede biz daha az korkarız. <laughs>
Evet Rıfkı, evet doğru diyorsun. Vallahi korkuyorum, şu yüksekliğe bak. Lan çaldı bizim bonusumuzu. Yürü git. Geliyoruz lan. Aha. Hadi Rıfkı. Of geldik. Lan onu da çaldı.
Hehe ezikler.
Lan yukarı kadar çıktı bu Rıfkı. Biz nasıl çıkacağız oraya ya? Çok yüksek. Of. Rıfkı çıkıyoruz lan.
Abi vallahi çıkıyoruz ha.
Rıfkı aşağı zıplayalım bakalım. Acaba yeri kıracak mıyız? Uhu! Of Rıfkı bu ne? Ana burada bir tane bir şey var Rıfkı, bak gördün mü? Gezegen gibi bir şey var. Ona çıkalım.
Evet abi.
Of Rıfkı ne yapıyorsun? Of mükemmel, tamam tamam. Dur bakayım Rıfkı. Yeri kır oğlum, yeri kır.
Kırıyorum.
Of Rıfkı yeri mahvettin lan, manyak mısın oğlum sen, bu nasıl bir güç? Seni manyak Rıfkı seni. Hadi bakayım dur, şunu bonus alalım şuradan. Oh artı 15 bonus. Şimdi Rıfkı bak buradaki aya çıkalım, tamam mı? Özel bir gezegen var burada.
Çıkarız abi bence de.
Bence de oğlum çıkarız, şuna bak. Zıplayışımız 480 oldu Rıfkı, yuh yani. Zıpladık bakalım. Hadi Rıfkı çıkıyor muyuz? Ulan Rıfkı çıkamadık ya, çok uzakta bu.
Ha, Hulk gibi oldum abi, görmüyor musun? Çok kolay çıkarız, sen rahat ol.
İyi bakayım Rıfkı, artistlik yapıyorsun ama çıkamazsak yer o sarı kafana şaplığa koyacağım ha.
Ya abi sen rahat ol diyorum. Benim adım Rıfkı'ysa ben de oraya zıplarım. Yuhuu.
Oha Rıfkı ne zıplıyoruz lan, yuh. 529, 531. Zıplayışımız manyak arttı Rıfkı. Of Rıfkı en tepeye çıktık lan, şuna bak.
Başardık, başardık, başardık. Yuhuu.
Oha Rıfkı dur lan manyak. Oo, Rıfkı bu ne lan? Daha yüksek kuleler var, şunlara bak Rıfkı.
Ne? Daha yükseğim var.
Rıfkı bak şimdi oğlum. Senin şu üstteki barını dolduralım. Şu aya atlayalım, tamam mı? Karşıda gezegen var ya bir tane, ona.
Tamam abi hadi.
O zaman Rıfkı zıpla. Of. Manyak zıplayış. Rıfkı bence olacak şu an. Baya yüksekteyiz ya. Hadi bakayım. Hadi Rıfkı lan. Lan Rıfkı ucundan. Denize düştük. Evet geberdik Rıfkı.
Yok abi yok, başaracağız. Oraya çıkacağız.
Evet Rıfkı doğru diyorsun, çıkarız ya. Nasıl çıkamadık ben anlamadım vallahi Rıfkı. O kadar yükseğe zıplıyorsun, şuna bak. Bir zıplayışta tam nerelere çıkıyoruz artık. Çok güçlendik. Ona rağmen hadi bakayım. Oo mükemmel mükemmel. Şimdi Rıfkı bak. Üstteki çubuğumuzu bir kere daha dolduralım ve o aya zıplayalım. Çubuk şu an dolmak üzere diyeceğim de Rıfkı o kadar yükseğe zıplıyorsun ki sen. Bizim o barı doldurmamız fazla uzun sürüyor ya. Vallahi yaşlandım burada.
Abi ne yapayım, çok zıplıyorum ya.
Evet Rıfkı fark ettim. Bu ne böyle ya? Yuh Rıfkı resmen uzaya çıktık lan. Şimdi Rıfkı bak. Tam şöyle şuraya doğru zıpladık Rıfkı. Hadi bakayım. Oldu mu? XO Ailesi şu an bence oldu. Bence oldu. Hatta çok mu zıpladık lan Rıfkı, ne oluyor? Rıfkı ne oluyor? Rıfkı ne oluyor? Oh, Rıfkı oldu. Başardık lan.
Abi başardık, başardık, başardık.
Vallahi Rıfkı oldu lan. Bu ne böyle, uzaylılar bir tane burada. Merhaba uzaylı. Bize görev veriyor. Hadi tam kabul ettik bakalım.
Ne görev abi bu?
Ben ne bileyim Rıfkı ya, verdi bir şey işte. Şimdi bu kulenin en tepesine çıkalım Rıfkı şöyle. Ondan sonra bu kuleyi bitirelim. Ve bu sayede bak kazanmalarımız şu an sıfır, gördün mü Rıfkı?
Gördüm abi.
Onu bir yapacağız ve o kazanmayı ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız abi?
Pet almak için kullanacağız.
Oha pet mi? Oley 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 oley, pet istiyorum.
Gel Rıfkı şöyle bakalım petlere bir gel gel. Ne var burada? Oha Rıfkı şunlara bak. Kuş var, köpek var, kedi var, fil var, aslan var.
Çok güzelmiş abi petler.
Aa bak işte karşında bir tane kazanma istiyor bak. Jost 1 diyor, gördün mü?
Gördüm abi. O zaman bitirelim kuleyi.
Evet Rıfkı hadi bakalım bitirelim. Bu neymiş? Aslan kardeş bize böyle bir tane görev veriyor. Köpek kardeş de veriyor. Bunu da alalım. Kuş kardeş de veriyor. Tamam bunu da aldık. Güzel. Şimdi Rıfkı hazır mısın oğlum?
Hazırım abi.
O zaman zıplayalım bakalım. Uf, XO şuna bakın.
Ne kadar manyak zıplıyoruz. Bir tane. Oo Rıfkı, bir tane daha, bir tane daha Rıfkı. Bir tane daha Rıfkı. Oo Rıfkı yavaş oğlum, yanındaki kuleye uçacağız lan. Ve hop. Hazır mısın Rıfkı bak. Artı bir kazanma şu an olacak.
Hazırım abi, hadi girelim. Yuhu.
İşte bu Rıfkı bak, başardık.
Evet abi çok güzel. Yuhu. Yuhu. Lan ne oluyor?
Rıfkı.
Ya abi zıplayışımız sıfırlanmış ya. Niye?
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak şu an kazanmalarımız bir oldu ya. Artık peti açacağız oğlum. Böyle bir sürü petlerimiz olacak. Çok daha yukarı çıkacağız. O prolar vardı ta en yukarı zıplayan. Aynı işte onlar gibi olacağız.
He o zaman güzel abi.
Hadi bakayım şöyle gidelim o zaman buraya. Hop. Aç tamam, açalım bakalım. Bastık. Aha Rıfkı açılıyor. Petimiz geliyor ve hop. Aha Rıfkı şuna bak, köpek geldi lan. Mükemmel.
Oley be. Petimiz var, petimiz var. Peki nerede abi pet?
Nerede Rıfkı? Tabii ki depomuzda bakalım. Aha bak Rıfkı burada, gördün mü? Eğer bu peti giyersek zıplayışımız çok daha fazla olacak. Hadi bakayım. Aha.
Annem abi tatlı köpeğimiz oldu. Vaf vaf, ben tatlı köpek. Çok güzel, çok güzel, çok mutluyum. <laughs> Evet abi bayıldım buna.
Ulan Rıfkı çok tatlı değil mi ya? Şimdi zıplayalım bakalım gücümüz arttı mı?
Hop.
Oha Rıfkı güzel lan, bak artmaya başladı ha. Alttaki bak zıplama gücümüz şu an Rıfkı çok daha hızlı artıyor, görüyor musun?
Evet abi görüyorum. Artık mesela bak şey böyle 125.43 falan böyle hani noktalı sayılarla artıyor köpek sayesinde.
Doğru Rıfkı, doğru, mükemmel. Çok daha iyi zıplıyoruz işte bu yüzden. Peki şu ne Rıfkı, bak burada bir şey var böyle. Burası ev mi?
Evet abi ama eve almak istiyorsak bir kere kazanmamız gerekiyor.
Oha, o zaman Rıfkı kazanacağız.
Evet. 250 milyon yıl sonra.
Evet sonra tam 540 zıplama gücümüz oldu.
Mükemmel abi. Yuhu!
Rıfkı vallahi manyak geliştik ha. Bu ne Rıfkı? Altta bir yer var böyle gizli. Uyarı katılma diyor. Katılalım o zaman. Girmek için bir kazanç gerekiyor. Ulan bu ne Rıfkı ya? Kazanç kazanç kazanç. Tamam madem bu kadar çok istiyorlar. O zaman XO Ailesi hemen artık mükemmel gücümüzü kullanma vakti. Zıplayalım bakalım. Uf. XO Ailesi şuna bakın nasıl zıplıyoruz. Bak bak bak. Bir zıplıyoruz boing diye ta en üstlere çıkıyoruz. Tek zıplayışta boing ve uf. Gücümüz galiba birazcık fazla oldu Rıfkı, ne diyorsun?
Bence de abi.
O zaman buraya girelim bakalım, hop girdik ve artı 2 kazanma geldi XO Ailesi, mükemmel. Artık buraya girebiliriz lan Rıfkı.
Hadi girelim abi.
Vallahi evimiz olacak ha. Girdik bakayım. Aha bu ne böyle? Ana Rıfkı labirente girdik lan.
Çok kolay, hemen geçeriz. <laughs>
Geçelim bakalım şöyle. Lan geberdik. Rıfkı şu an burada zıplayamıyoruz bak, görüyor musun?
Fark ettim abi.
Tamam lan yapma çakal. Lan. Şimdi bak Rıfkı şu an çok dikkatli gideceğiz böyle. Çünkü burası bir labirent ve labirentte eğer hata yaparsan geberirsin Rıfkı.
Tamam abi.
O yüzden bak böyle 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 hop. Bu ne böyle, yeşil kapı mı? Tamam yeşil olsun. Lan geberdik ya Rıfkı, gene geberdik ya. Bu nasıl labirent böyle ya?
550 milyon trilyon yıl sonra.
Rıfkı çok zor labirent bu.
Evet abi ama artık bitti.
Evet lan Rıfkı, tamam hadi bak. Pembeye girdik. Şimdi burada kaç tane kapı var Rıfkı? Oha! Tamam hadi dümdüz sarıya girelim. Bu da oldu. Tamam bu sefer maviye girelim. Bu da oldu. Bu sefer sarıya girelim. Lan Rıfkı geberdik. Tamam tamam dur. Olacak olacak olacak.
Emin misin abi?
Tabi oğlum sen rahat ol ya bak. Biz yılların labirentçisiyiz yani Rıfkıcım. Şu an artık ezberimde bak. Pembeye giriyoruz. Sarıya giriyoruz. Buradan maviye giriyoruz. Buradan Diğer buna giriyoruz. Bundan düz gidelim. Aha bu da oldu lan Rıfkı. Buradan hadi kırmızı bak çok bir farklı duruyor. Buna girelim.
Geberdik evet Rıfkı.
Abi niye kırmızıya giriyorsun ya? Kırmızı tehlikenin işareti gibi bir şey yani.
Doğru diyorsun Rıfkı, doğru. Kırmızıya girmemeliydik. Dur bakayım. Şöyle gidelim. Tamam dur bakayım dur bakayım dur bakayım dur bakayım. Rıfkı şu an benim beynim yandı ya. Çok karışık. Lan Rıfkı aşağı düşebiliyormuşuz ya.
Evet abi, o yüzden dikkatli olmamız lazım.
Evet Rıfkı fark ettim. Teşekkürler. Şöyle bak düz gidiyoruz buradan. Soldan gidiyoruz. Buradan sağdan. Sonra Rıfkı düz müydü lan? Düzdü. Kırmızı değil, tamam maviden gidiyoruz. Rıfkı bence turuncu ya. Aha oldu lan Rıfkı. Burada bak şimdi Rıfkı. Lan Rıfkı yanlışlıkla girdim. Tamam neyse yeşilmiş. Öğrendik şu an. Vallahi güzel yanlışlıkla girdim ha kapıya. Yandaki yeşile girecektim ama işte elim çarptı. Dur bakayım şimdi ama şu an çözdük Rıfkı. Bak buradan düz gidiyoruz böyle böyle. Buradan buna giriyoruz. Buradan gene buna. Lan bu bizi takip ediyor. Yürü git. Önden git bakayım.
Ya gitsene kardeşim sen, ben seni takip ediyorum.
Çakal biz o kadar yandık burada. Biraz da sen yol aç bakalım görelim biz.
Ya olmaz, ben sizi bekleyeceğim.
Ulan tam çakal arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bizi bekliyor şu an. Bak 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 zıplıyor bir de.
Bana ne, bana ne, sizi bekliyorum.
Vay çakal ya. Ama geberdi şu an.
Hehe, bu mal çıktı abi.
<laughs> Vallahi Rıfkı az daha beklese geçecektik ha. Buradan maviden gidiyoruz Rıfkı. Burada turuncudan gidiyoruz. Buradan yeşilden gidiyoruz ve bitti. Aha Rıfkı başardık lan. Hop işte bu Rıfkı mükemmel. Vallahi labirenti bile geçtik ha.
Evet abi.
Evet XO ailesi. Hem kulenin en tepesine çıktık. Hatta iki kere çıktık. Üstüne kendimize evcil pet bile aldık. Hatta ve hatta kendimizi evde aldık ve üstüne evin içindeki labirenti geçtik. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Bye bye.